Nur'un Kahramanları serimizde Risale-i Nur'da ismi geçen elmas kalemli Kuleönlü Sarıbıçak Mustafa Çelik bin dokuz yüz beş yılında Isparta'nın Kuleönü kasabasında doğmuş. Salla bacak olan lakabını Üstad Bediüzzaman Hazretleri Sarıbıçak olarak değiştirmiş. Risale-i Nur'da geçen mübarek heyetinin ilk temsilcisidir. Güzel hattıyla Nur Risalelerini yazarak çoğaltmasında büyük hizmetleri olmuş. Denizli Hapishanesi'nde Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ile beraber hapis yatmış ve onuncu lema, yirmi altıncı lema, on üçüncü şua ve lahikalarda ismi geçmekte bu zatın. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Kuleönü talebeleri için mektuplarında mübarekler heyeti tabirini kullanır. Mübarekler heyetinin ilk temsilcisi olan Sarıbıçak lakaplı Mustafa Çelik'ten de Mübarek Mustafa olarak bahseder. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin biraderzadem merhum Abdurrahman'ın vefatını mütakip yanıma gelip kuvvetli emanelerle Abdurrahman'ın yerine bana gönderildiği kalbime ithal edilen gayet çalışkan ve halis kardeşlerimizden elmas kalemli Kuleönü Sarıbıçak Mustafa Hulusi'nin on fıkra yerine geçecek tek birinci fıkrasıdır başlığıyla Barla lahikasında yer alan ve günümüze ışık tutan Sarıbıçak Mustafa'nın mektubundan bir parça okuyacağım. Ey muhterem üstadım, aciz talebiniz küreyaz içerisinde ruhum bazen şarka, bazen cenuba, bazen garba, bazen şimale, bazen semaya giderdi. Acaba yardım ne taraftan gelecek diye beklerdim. Ruhum bir mürşid-i ekmel tahali ederdi. Aramak üzereyken bana ilham olundu ki mürşidi sen uzakta arıyorsun. Pek yakında bulunan Bediüzzaman vardır. O zatın Risale-i Nur'un müceddidi hükmündedir. Hem aktaptır, hem Zülkarneyn'dir, hem ahir zamanda gelecek İsa Aleyhisselam'ın vekilidir. Yani müjdecisidir denildi. Bunun üzerine Üstad Muhterem'in nezdinde vardım. Risaleleri bize yazmak için emir verdi. Ben de on beş kadar sözleri yazdım, okuyordum. İstidadım kısa, fikrim müşevveş olduğundan risalelerden hakkıyla istifade ve istifade edemiyordum diyor. Bu mektupta devamında işte Bağdat'a geçen mektup bu. Sarıbıçak Mustafa Hulusi ağabey bin dokuz yüz elli dört yılında vefat ediyor. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Ruhu için El-Fatiha.